Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Nasrettin Hoca'yı çizip boyayacağız. Fazla vakit geçirmeden hemen videomuza başlayalım. Evet, ilk önce Nasrettin Hoca'yı çizelim. Şimdi güzelce çizelim. Kalemimizle gözlerini çizelim. Burnunu, kulağını, ağzını. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi renklendirelim. Önce pantolonunu kahverengiye boyayalım. Sonra maviye, mavi renkle sarığını boyayalım. Evet, çok güzel oluyor. Nasrettin Hoca'nın fıkralarına bayılırım ben. Çok komiktir. En sevdiğim fıkrası da göle maya çalmadır. Şimdi turuncu renkle boyuyoruz. Evet. Boya yapmayı çok seviyorum ben arkadaşlar. Şimdi siyah renkle ayakkabılarını boyayalım. Ten rengiyle de yüzünü ve ellerini. Şimdi sarı renkle kazağını boyayacağız. Yeşil renkle de bel bağı, yani kemer gibi bir şey var, onu boyuyoruz. Açık yeşil ve koyu yeşille, şu an açık yeşille boyuyoruz. Evet, resmimiz bitmek üzere. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir boyamanın daha sonuna geldik. Bir dahaki boyamada görüşmek üzere. Hoşça kalın.